Efendim tekrar günaydınlar Sağlık Gündemi'nden. Sağlık Gündemi'ni açıyoruz. İlk konumuz medikal estetik dünyasından. Doktor Savaş Baytar bizlerle. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk hocam.
Yaşlanma karşıtı tedavileri konuşacağız bu sabah. Yaşlanma karşıtı tedaviler içerisinde sarkmayı gideren ağır dolgular uygulamadan giderebilmek mümkün mü? Bunun çözümünü arayacağız. Mümkün müdür hocam?
Cilt gençleştirmede mezoterapi tedavisini çok sıklıkla uyguluyoruz. Gelişen teknolojiyle beraber mezoterapi uygulamalarında güçlü rejeneratif tedavilere sahibiz. PrimeStar uygulamasını biyolifting aşısı olarak çok sık uygulamaktayız.
Bu uygulama tekniği galiba.
Anlatın.
Nedir hocam bu?
İçerisinde hyaluronik asit, somon DNA, glutatyon ve amino asit molekülleri içeren kompleks bir biyolojik lifting aşısı. Bu uygulamada düşük ve yüksek molekül ağırlıklı hyaluronik asitler cildin daha nemli, daha canlı ince kırışıkları giderilmesinde kullanılmakta.
Somon DNA'sı dediğiniz polinükleotitler. İnsan vücut yapı taşının temelindeki molekül.
Sırayla devam edecek. Burada kullanılan somon DNA uygulaması yüksek molekül ağırlıklı ve çok yüksek saflaştırma derecesiyle alerji riski çok düşük, ağrı ve ödem riski çok düşük bir uygulamadır.
Peki, amino asitler de var bu noktada.
İçinde burada bulunan glutatyon bildiğiniz üzere çok güçlü bir antioksidandır. Hücre yenileyici, cilt tonu eşitliği, lekeleri gidermede kullandığımız bir materyaldir.
Peki, şimdi şunu merak ettim hocam. Siz birden fazla birçok teknik, teknolojinin içinde yer alan molekülleri hepsini tek tek saydınız ve tek tek hepsini de tek bir çatı altında kombine bir mezoterapi şeklinde kullanıyoruz diye bunu ben öyle anladım.
Bu kombinasyon sayesinde biyolifting sağlanıyor. Yüzde ciddi bir V-line etkisi güzel görünüyor. Daha genç V görüntü.
Yani V görüntü. Yanaklarımız dolgun, çeneye doğru inen sarkmalardan kurtulmuş oluyoruz.
Evet. V-line görüntüsü çok güzel oluyor. Daha genç, daha dinamik bir görüntü elde ediyoruz. Estetikte yeni trend biliyorsunuz doğal görünüm.
Peki bu bahsettiğiniz yeni teknik, içeriği yoğun ve kombine birçok biyoaktif maddeyle oluşturulmuş bu yapı ne kadar sıklıklarla kullanılmalı, ne kadar aralarla tercih edilmeli hastalarımızda?
Yani biz danışanlarımızın ihtiyaçlarını belirleyip ona göre bir tedavi protokolü sunuyoruz ama ortalama 3 haftada bir, bir seans şeklinde, 3 seans şeklinde hastalarımıza uygulama yapıyoruz. 4-6 ayda bir koruma seanslarıyla devam ediyoruz.
Bu kombinasyonlar ile geçmişte uygulanan tedaviler bir aksi tesir gösterir mi? Bu çünkü çok zengin bir içerik, çok yoğun bir içerik.
Dokularda istenmeyen bir takım yan etkiler oluşma olasılığı var, olabilir mi?
Hocam en çok içerisindeki somon DNA'dan kaynaklı alerji riski görülme ihtimali var. Ama dediğim gibi bu çok yüksek teknolojiyle saflaştırılmış çok özel bir somon DNA kullanılmakta. O yüzden genelde alerji riski ve yan etki riski neredeyse hiç yok.
Peki, bir de lekeden bahsettiniz. Leke, ciltteki renk tonunun eşitlenmesi ve lekelerin de bastırılması çok istenen bir şey.
Şimdi bu kombinasyonun içinde vitaminler, mineraller, somon DNA, glutatyon hepsi lekelerin cilt tonu eşitliğinin, lekelerin giderilmesinin ve cilt tonu eşitliğinin sağlanmasında kullanıyoruz. Hepsi bir arada olduğu için kombine etkiyle daha güzel sonuçlar elde ediyoruz.
Ama leke tedavisi başlı başına bir tedavi. Ciltte peeling uygulanabiliyor, lazerler uygulanabiliyor. Leke amacıyla kullanılan bu tedavi süreçlerine bahsettiğiniz içinde de glutatyonu bulunan renk ton eşitsizliğini de gideren uygulamayla uyguladığımız takdirde güzel bir kombinasyon çıkar mı ortaya?
Leke tedavilerinde bu kombinasyonla beraber daha güzel sonuçlar elde etmeye başladık.
Evet. Peki hocam, bu bahsettiğiniz kombine mezoterapi, yoğun mezoterapi diyelim. Belirli bir yaş aralığı var mıdır?
Dediğim gibi biz danışanlarımızın ihtiyacına göre planlama yapıyoruz. 25 yaşından sonra 60-70 yaşına kadar burada sadece seans sayısında ve seans sıklığında değişim gösterebilir. Kişiye özel planlama yapıyoruz.
Seansların aralıkları ne kadar olmalıdır?
3 haftada bir, 21 günde bir yapmaya çalışıyoruz.
Toplam kaç defa yapabiliriz?
Ortalama 3 seans yapıyoruz. Tabii dediğim gibi ihtiyaca göre, yani 60 yaşı, 70 yaşında bir danışanımız geldiğinde 3 seansta size mükemmel bir etki sunacağız demiyoruz. O zaman 4'e çıkabiliyoruz ama 40 yaşında, 25 yaşında biri geldiğinde 2 seansta bile çok güzel sonuçlar elde edebiliyoruz.
Peki, şunu merak ediyorum hocam. Bahsettiğiniz içerik çok yoğun bir kimyasal altyapı. Bu bahsedilenlerden bir tanesiyle bile, bir etken maddeyle bile bir işlem yapıldığı takdirde yüzde kızarma gibi, yanma gibi bir takım etkiler oluşabiliyor, ağrı oluşabiliyor. Birleştiği zaman dokularda bu uygulama sırasında ağrı duyulabilme olasılığı olabilir mi?
Uygulaması çok basit, ağrısız olduğu için ve genelde yan etki insidansı olmadığı için, yan etki görülmediği için herhangi bir problem yaşamıyoruz.
Son olarak lazerler gibi enerji bazlı cihazlar vardır. Dokularda teknolojinin nimetleriyle iyileşme sağlamaya çalışırız.
Kombine tedaviler yapmaya çalışıyoruz.
Kombine edilebiliyor mu?
Hocam lazer, iğneli radyofrekans, radyofrekans, fokuslu ultrason gibi enerji bazlı cihazlarla kombine tedaviler planlayabiliyoruz hastamızın ihtiyacına göre.
Çok teşekkür ederim. Bize yoğun mezoterapilerle ne gibi bir tedaviler yapılabildiğini, yeni bir tedavi başlığının geliştiğini bizlere anlattınız. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim hocam. Saygılar.
Katıldığınız için ayrıyeten de teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Efendim, Sağlık Gündemi tüm hızıyla devam ediyor.